Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalında yeniden birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün kule savaşları oynuyoruz. Ve bugün kule savaşlarında güzel bir tane roket almaya çalışacağız. Heron Papi bugün coşacak arkadaşlar. Çünkü neden diye sorarsanız Heron Papi bugün oyundaki en güçlü efsanevi roketi alacak. Dostum nasıl? Alıyorum. 9000 arkadaşlar. Bu roketi bugün test etmeye çalışacağız. Bu oyunu çok seviyorsunuz. Biz de seviyoruz. Dedik ki güzel bir şeyler varsa alalım ve bunu alacağız. Bakalım nasıl bir şeymiş göreceğiz. Evet, parayı aldık. Abi alıyoruz. 9000 veriyorum arkadaşlar. Uuu, geldi. Star Blaster deniyor. Bir roket arkadaşlar. Bakalım şimdi nasıl bir şeymiş. Dostum hadi oyun başladı. Buranda. Allah bu ne? Yıldız atıyor. Yandınız. Dostum kaşınma. Arkadaşlar bir de beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Heron Papi'yi izleyin. Arkanıza yaslanın. Heron Papi coşacak. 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 Selamun aleyküm. Aa sarı. Sarı takım. <laughs> Bay bay. Arada mavi kaynadı. Sarı takımda mısın? Dostum evet, sataşma bana. Sizin kuleyi çökerteceğim şimdi. Üf. Kız uçtu. Aa, ya. Panda ateş ettiğim yer kırılıyor anında. Dostum o zaman çok sağlam atak yapıyor. Evet, çok sağlam atak yapıyor. Ya bak bizim mekan sızmışlar. Kızım çık buradan bak. Bay Heron Papi'nin kulesini çökertemezsin. Arkadaşlar oyunu kısaca anlatayım. Belki bilmeyenler vardır. Kule savaşları. Probanda. Dostum. Kaşınıyor bu arkadaşlar. Dostum hadi başla. Kaşınıyor bu. Oyunu kısaca anlatayım. Kule savaşları arkadaşlar. Herkesin kulesi renkli renkli kuleler var. Kulenizin çökmemesi lazım. Siz de rakiplerin kulesini çökertiyorsunuz. Bak orada bak. Senden sonra uğraşacağım Probanda. Şimdi uğraşamam. Karşıya gidelim. Uuu. Mavi takım merhaba. Abi arkadaşlar vurduğum an hemen bir kat aşağı iniyorsunuz yani. Hemen çökertiyor, binayı çökertiyor. <laughs> Baksana. Normalde roketler böyle bir kere de çökertmiyor. Bu çok güçlü atak yapıyor ya. Mavi takım çöküyor. Mavi takım bay bay. Buradan sonra sana geleceğiz. Dostum hadi bekliyorum dostum, hadi dostum. Ya kardeşim ya görmedim nereden ateş etti. Şimdi sana geliyorum bekle. Ha, mekan sarılar basmış. Şunları bir halledeyim. Seninkiler çok kaşınıyor. Dostum benimkiler dedim bassınlar dedim Eren Papi'yi. Ha öyle mi dedim, bekle şimdi göreceksin sen. Kaşınıyor arkadaşlar. Bu propaganda ne olmuş bugün böyle artistlenmiş. Bak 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 bak. Bak bu kız sabah yarım saattir sen buraya gelip ne yapıyorsun, buraya gelip ne yapıyorsun? Buraya gelip ne yapıyorsun? Bu kuleyi çökertmeye çalışıyorsun ha. He. Bu kıza söyle bak gitsin propaganda. Dostum ne oldu? Var ya sinir ettiniz beni, gıcık ettiniz. Bekle şimdi, bekle bekle bekle. Şunu bir koyalım. Geliyorum, hazır mısın? Dostum hadi gel dostum. Geldim. Selamünaleyküm. <laughs> Nereye gitti? Aa nereye gitti? Bay bay de. Bay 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 bay. Dostum yapma. Kulenize bay bay diyeyim Provanda. Arkadaşlar Provan'dan kule gitti. Ay.
Yazık oldu, yazık oldu, yazık oldu. Kaşınırsan böyle olur. Devam ediyoruz. Sarı takım gitti. Aha, yeşil de gitti. Kırmızı ve mavi kaldık. Bak sarıda hala bunlar kalmış. Kız gitti değil mi? Düştü herhalde. Şimdi mavi atak yapmamız lazım. Bu çok değişik atıyor ya elimdeki roket arkadaşlar. Dümdüz göndermiyor füzeyi. Uuu, gel bakayım buraya. Ay tam var ya, bombayla kaçtı. Şimdi maviyi çökerteceğiz arkadaşlar. Kazanacağız. Adam arkamdan geliyor. Gelme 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 gelme. Gelme! Aa! Buna elindeki kılıçlar çok güçlü. Bir dahakine kılıç alacağım ben. Probanda. Dostum hala buradayım. Nasıl hala buradasın? Kuleniz çöktü sizin. Dostum aşağıdayım. Kaşınıyorlar ya. Arkadaş benim roket niye böyle ateş ediyor ya? Mavi basmamız lazım. Aa, bari bir roket atayım. Neyse en azından roket attık. Ha, Legend Pro'da gitti. Dostum artık gelemiyorum. <laughs> Selamünaleyküm. Merhaba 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 merhaba. Aa, aa, köprüleri çöktü, köprüleri çöktü, köprüleri gitti. Maviyi çökertme challenge'ı başladı. Yeşil de buraya gelmiş. Bay bay. Sen nereye geliyorsun? Ben çökerteceğim burayı. Boom. Vay, bizim mekanda dalıyorlar ha arkadaşlar. Ama merak etmeyin, önce burası çökecek. Biz kazanacağız. Dostum. <laughs> Bay bay. Blue Team gitti. Bana roket var ya, çok iyi çıktı arkadaşlar. Roket bayağı iyi. Biraz düz ateş etmiyor ama verdiğim paraya değdi mi değdi. Çünkü vurduğum yer anında aşağı iniyor. Ve aa, yeşiller kalmış hala aşağıda. Bir tek onlar var. Aa, içeride mavi var. Bunlar bizim mekana sızmışlar. Hiç en son bir takımın hiçbir oyuncusunun kalmaması lazım arkadaşlar. Şu taraftalar. Ne yapıyor bu ya? Şuradan bakacağım. Ateş! Oo, adam uçtu be. Ben hiçbir şey yapmadım. Evet, bir tane daha mavi var. Hayır dostum, sizin kule gidiyor dostum. Ay ay ay. Aa. Oh be, kazandık. Oo, az kalsın kaybediyorduk arkadaşlar. O bir tane mavili bizi var ya az kalsın yiyordu yani. Neyse başardık. Dostum hayırlı olsun roketin. <laughs> Sağ ol. Arkadaşlar roket 10 numaraydı. Star Blaster. Gerçekten beğendim. Şimdi Snowball denen bir şey var, onu alayım mı? 400 699 param var.
Bak almaktan vazgeçiyorum sürekli. Hadi alayım alayım alayım. Jingle Ball diyor. 250 diyor. Buna da bombadan Jingle Ball olacak herhalde. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bu sefer kırmızı ve yeşiller olarak kapışıyoruz. Takım oyunu. Ama bu sefer galiba patlayacağız. Bak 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 bak, top savaşı başladı. Ve tahmin edeceğiniz üzere Probanda yine karşı tarafta. Dostum kapışma. Ama siz çok sağlamsınız. Mekan sızdı adam. Bunlar var ya arkadaşlar çok fena ha. Nereye gitti o? Sizin takım niye bu kadar çılgın oluyor arkadaş? Bak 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 bak, çık buradan çık buradan çık buradan çık buradan. Bak adamına söyle gitsin. Adamına söyle gitsin Probanda. Dostum sizi çökertecek şimdi. Bak şuna söyle çık çık buradan çık. Çık ya, bütün kaleyi ben yıktım he. Ah. Lavlardan gideceğim. Roket çok güçlü de arkadaşlar. Düz gitmiyor ya, o sıkıntı. Bak şimdi ne yapacağım ben şimdi, izle. Ben şimdi ne yapacağım şimdi? Ay, yine tutturamadık. Bak şimdi ne yapacağım? Dostum kendi kulene bay bay de. Göreceğiz. Aa da sizin kulenin önündeyim. Dostum biz de sizin kulenin içindeyiz. Yapmayın bak, yapmayın, kaşınmayın bak. Hadi roket, hadi seri olmamız lazım. Bunların şu kuleyi çökertirsem arkadaşlar hepsi buraya doğru koşar. Hadi bakalım. Çok güzel vuruyor arkadaşlar. Vurduğu zaman güzel bir hasar bırakıyor. Çok değişik bir füze. Ya bak gittik bombayı nereye attık ya. Ben bugün var ya nasıl oynuyorum ya. Dostum sizin kule gidiyor dostum. Yapmayın. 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 Hayır. Şimdi göreceksiniz. Şimdi göreceğiniz siz var ya, çok fena, çok gıcık oldum şu anda. Dostum ağlama dostum. Bak diğer kuleye bak. Hayır. Nasıl ya? Biz daha burayı yarım saattir çökertemedik. Bunun iki tane kulesi de duruyor. Bir tane burada arkadaşlar yarım saattir atıyorum. Bunun temel direkleri koptu, hala çökmüyor bu. Hile açmış bunlar. Dostum bak şimdi geldim. Gelme buraya. Gelme. <laughs> Gitti. <laughs> Araya düştü. Lavlara mı düştüm? Burabanda. Burabanda, Burabanda. Sesin yok Burabanda. Küstün mü Burabanda? <laughs> Allah. Ne oluyor kardeşim? Arkadan top attılar. Sizin takım çılgın he. Dostum kaçamazsın. Ya. Ya ya of ya. Arkadaşlar kazandılar ya. Elendim. Elendim. Mutlu musunuz? Elendim.
Büyük ihtimalle yeşil takım kazanacak. Çünkü kırmızıdan bakın bir tane kız kalmış. Abi elveda. <laughs> Kız uzaya uçtu. Şunlara bakın kaç kişiler ya. Siz kazandınız. Bizden bir kişi daha var büyük ihtimalle. Ama nerede? Aha burada. Oo, adam tek başına var. Sizinle şimdi nasıl uğraşacak şimdi? Sizi hepinizi yiyecek. Yiyemedi. Dostum kimi yiyor? Evet, Provandalar kazandı arkadaşlar. Tebrik ediyoruz onları, alkışlıyoruz. Provanda iş başında. Provanda iş başında show. Dostum Provanda iş başında. <laughs> Provanda iş başında. Başarılı oldu. Tebrik ediyoruz. Elimizde böyle bir roket olsa da işe yaramadı arkadaşlar. Olsun. Bir dahaki ele oynayacağız. Bu sefer başaracağım herhalde. Klasik bölüm. Ve arkadaşlar yine klasikte sarı ve yeşil takım olarak oynayacağız. Bütün herkes bana dalıyor. YouTube'da video çekiyoruz ya. Ya siz çok kalabalıksınız ama ben de bu kadar adam yok Provanda. Bunlar bu kadar kalabalık ki arkadaşlar. Kaçacağız, yapacak bir şey yok. Bye bye. Merhaba dostum. <laughs> Görmedim beni herhalde. <laughs> Aa, geliyorlar. Dostum geliyoruz. Gel gel. Sizin kule gidiyor Brahman'da. Elveda de. Elveda de. Elveda. Oo, bizim kankiler burayı basmış. Her yerde yeşil adam var. Beyler hadi bakalım burayı patlatıyoruz. Bunun bir püf noktası var arkadaşlar. Bir yere vurduğumuzda çökecek de. Bak çökmüyor, dayanıyor sürekli. Sanki bunun bir taktiği vardı ya. Biri bana yorumda yazmıştı. Bu sefer çökecek. Çökmedi hala. Son bir direk kaldı. Gitti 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 gitti. Kaç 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 kaç. Bye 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 bye. Dostum göreceksiniz. <laughs> Hadi. Şimdi kanki nereye gideceğiz? Bak füze çok değişik gidiyor arkadaşlar. Onu havaya doğru atsam daha mantıklı olacak he. Evet, öleceğiz galiba. Öleceğiz. Şöyle bir sallayalım. Ölürken bile kule yıkacağız yani, o derece. Şurada bir tane adam var arkadaşlar. The Dead Man. Abi! Abi! Kule gidiyor. Kule sallandı beyler, ne oluyor? The Dead Man denen bir tane adam var. O çok iyi oynuyor. O bizim takımdaysa biz kazanırız.
O nasıl bir uçuştu ya? Abi neler oluyor oyunda? Karşı tarafı hafife almamak lazım. Dostum hala dayanıyoruz. Sizin son bir kuleyle gidecek şimdi. Ama iyi dayandınız ha. Bizim kule bir sallandı ama. Burayı kılıçla böyle açabiliyoruz. Özel koruması bunların. Oradan geçersek ölürüz. Bay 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 bay. Sarı kule elveda. Sarı kuleye bay bay. Aaron Papi burada. Aaron Papi Show iş başında. Sarılar kuleniz gidiyor. Hazır mısınız? Dostum seni bulacağız şimdi, bekle. <laughs> Aşağıdayım, gelin buyurun bekliyorum. Buyurun bekliyorum. Buradayım. Aa, hepsi burada. Şuraya bir bomba atalım. Of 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 of, çöktü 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 çöktü. Aa geldiler. Aa, hepsinin arasına düştüm ya. Geliyor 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 geliyor. Allah. Aa. <laughs> Kuleniz çöktü, kuleniz çöktü. Hemen gideceğim oraya, hemen hemen hemen. Evet, yamulmuş. Bir dokunmalık canınız kaldı. Geliyorum. Onlar da bize basıyor. Bakalım kim kazanacak, hadi bakalım. Duvar örerek kurtulacağınızı mı sanıyorsunuz ya? Gel gel gel. Gel. Abi her yerde sarı var ya. Ne kadar kalabalıksınız siz. Çok fena yere çıktım. Patlatacağım şimdi buraya. Haydi bakalım. Şimdi. Oba. Aha, bizim mekan gitti. Dostum bak, yeşil takımın yeri kalmadı. Aa, siz de gittiniz. Siz de gittiniz. Yellow sarıda da kalmadı. Elendim arkadaşlar ama onlar da elendi. Son kalanlar kim? Gittik ya. Gittik ya. Bir sürü sarı kalmış ya. Yine bunlar kazanacak. Son anda sarı çökerttim arkadaşlar sarıyı ama onlar da bizi çökertmiş. Aa, bizden bir kişi kalmış galiba. Bunlar da bak bu kalmış. Evet, The Deadman kalmış. Bu adam pro, yandınız. Dostum izliyoruz. Hadi bakalım. Pro anda bu var ya, bizim takımda efsane adam. Arkadaşlar çok güzel oynuyor bu çocuk. Elindeki sopaya bakın zaten. Bak bak neler yapıyor bak. Hadi be. Yürü be. Bu adam kazanır bence. Daralıyor. Çember daralıyor. Aha, bizimki kazandı arkadaşlar. Adam iyi oynuyor demişti. Eren Papi Show. Dostum hadi iyisin, hayırlı olsun. <laughs> Teşekkürler. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Güzel bir oyundu. Bu oyunda bir dahaki sefere de kılıçlarla alakalı bir şey yapmaya çalışacağım. O sopalara bakalım. Eğlenceli şeyler var. Bitiriyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ve hoşçakalın. Bay bay.